Çok sıcak gördüğünüz gibi.
Daha versene ya.
yirmi arkası sekiz tane tavuk veriyor.
Evet, gerçekten çok sıcak. Çok sıcak günler yaşıyoruz. Ben ee, bu yaşıma kadar bu kadar sıcak görmedim. Bu kadar sıcaklık görmedim ama yani dayanıyoruz ama Allah bize yardım ediyor. Allah bize güç kuvvet veriyor. Arkadaşlar aralarında çözüm bulmuşlar. Bol bol su döküyorlar. Yani öyle serinliyorlar. Başka yapacak bir şey yok. Klima taktık fayda etmiyor. Hiçbir faydası yok. Yani bu ateşin buraya klimanın zerre kadar faydası yok. Hasta ediyor. Bol bol hasta ediyor. Onlar da klima kullanmıyorlar. Bol bol su dökeriz diyorlar. Su döküyorlar. Öyle serinliyorlar. Serinlemeye çalışıyor. Yapacak bir şey yok. Ama gerçekten çok sıcak günler yaşıyoruz. Allah yardımcımız olsun. Evet. Yanık, yanık. Yanık hem de nasıl yanık. Allah yardım etsin. Allah bizden beraber olsun. Bu günler geçer. Kış oldu mu zaten işimiz kebap. Biz Adanalılar sıcak olsun, soğuk olsun, eksi yirmi derece soğuk olsa kebapsız yapamayız. Artı doksan olsa gene kebapsız yapamayız. O yüzden sıcağa rağmen kebaba devam.
Abi çok sıcak. Gördüğünüz gibi çok sıcak abi, dayanamıyoruz. Tek çözüm su abi bak. Çok sıcak abi. Tek ilacımız su abi. İşimizi severek yapıyoruz abi. Tek çözüm abi su. Hem içiyoruz hem dikiyoruz abi.
Sıcağa bir bakayım deneyeyim dedim. Asfaltta yerde yumurta pişecek mi? Bakacağız. Ama cehennem gibi yanıyor.